Buraya şuraya. Turgut çek ha buraya Turgut bak. O şeyi de yaz oraya Turgut, ben bir malım. Kimin tarafına?
Yo Emre abi.
Çek bak ha böyle şeye bak sen yani çek şuraya çek. Ha. Ha ben şöyle dökersen çek beni bak. Hay Turgut.
Video çekiyor.
Çek. Çek çek çek. Bak şunlar da çek. Dur az dur bir dakika. Ha beni çek bak beni. Çek çek çek. Ha. Çek bak. Çek.
Videoya mı çekiyorsun Turgut?
Ha.
Evet.
Şeyler söylesene, bir röportaj yapsana.
Onu
Sen söyle ben sana.
Turgut kayısıların sonuna geliyoruz galiba. Ta eve doğru iki günlük kayısı kaldı. Bu sene seyrekti. Hepsi bir de oldu. Bizim çok fena yordu. Salo abim kayısının başında inmiyor aşağıya.
on beş kilometrede
Bak gayrı var ha.
on beş kilometrede iki kilometreye düşürdü.
Ha. Böyle tamam mı?
Baba.
<laughs> Bu sene kayısı bizi fena yordu. Hadi. Çek böyle bak. Güneşin şu istimdamlarına, güneşin doğduğuna. Ya şimdi var ya. Var.
Turgut aynı her zamanki gibi her gün
Ben de çek lan ben.
Çek bak.
saat.
Kemal emmini çek ha.
Ha ben de çek ben de. Ben de bitirdim ha.
Heh. Söyle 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 bir şeyler söyle.
Hele. Ben de bitirdim abi, ben de ben de. Bugün bugün ben de bitirdim.
Bak söyle baba Turgut çok Kemal amca kayısıyı nasıl yapıyor?
Ha hoş bulduk abi.
Bitirmiş.
Ha sor, devam et.
Ben ne sorayım ki?
Abi bak ne Karadere'yi suvardın mı diyeceksin.
Karadere'yi sordun mu?
Göldere'yi suvardın mı diyeceksin.
Göldere'yi sordun mu?
Ha ya işte bir gün gidecek nasip olursa Karadere, Göldere, Kısık su alacak. Ting tırırın ting tırırın. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Çapıya binecek. Mazot alacak. Bir yanı dinamo, bir yanı pancar motoru. yüz on beş tane başından boru var. Boruların kırık olanı var, kırık olmayanı var. Ha şimdi gidecek işte öğleye kadar onunla uğraşacak. Öğleden sonra motoru çalıştırıp su sulayacak. Kaç, kaç litre mazot harcıyoruz? Bir sorsan abi.
Kaç litre harcadın Kemal abi?
sekiz litre mazot harcıyoruz.
Sekiz litre.
Her suyuna on sefer sulasa kaç para mazot yakıyoruz?
Seksen mi öyle bir şey?
seksen litre mazot harcıyoruz. Yani kayısını başından alıyoruz, kendine harcıyoruz. Teşekkür ederim.
Şey. Allah yardımcın olsun Kemal amca.
Hadi bakalım. He.
Allah yardımcın olsun.
Amin, teşekkürler, sağ ol. Şimdi videomuzu silmeyeceksin ha.
Ya ya.
Tamam, haydi hoşça kal.
Abdülbaki.
He.
Alo.
Ha Turgut.
Ha?
Şurayı dökerken havada çekti. Başla. Turgut daha böyle dökülüyor bak.
Kapat başla abi.
Abdullah.